Alalım artık.
Geldiniz.
Bir.
Aynen. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Yusuf ve Ahmet arkadaşım var.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün çiğ köfte yiyeceğiz.
Evet, lavaşın içine aldık.
Ya bunlardan değil, lavaşın içinde arkadaşlar böyle.
Lavaşın içine aldık.
Yarışma.
Cezamız da
Cezamız da şu isotun yarısını yiyecek, ikinci de yarısını yiyecek, birinci hiçbir şey yemeyecek.
içine marulla çiğ köfte de <laughs> lavaş karışımı.
Evet.
Çiğ köfte, evet.
Şimdi 1, 2, 3.
3 deyince başlayacağız. 2, 3. Oha!
Böyle
Ayran işte acı çiğ köfte müthişte içeceğiz. Oha!
Höpür höpür götürüyorsun Ahmet.
Ayranı kamera arkasında abi çekiyor.
Be.
Tüy kalınma be.
Diyor.
Oh.
Hayır, bir saat çiğ köfte.
Ahmet ilkini bitiriyor sayın seyirciler.
Güzel olsun.
Yusuf sanırım sonuncu olacak.
Bitti.
Ahmet'in bitti. <laughs> Furkan iddialıydı ama Ahmet geçti.
Ayran en sonunda mı içeceğiz?
Evet.
Ah. Oh, ne güzel.
<laughs> Arkadaşlar sitemizde inşaat var. O yüzden çıkan seslerden dolayı özür dileriz.
Ah. Bitti beleş.
Furkan ejderha oldun sanki ya.
Bu ne kadar varmış. Oh. Hadi bakın. Yiyin bakayım şunları.
Sen.
Yusuf'un daha bitmedi.
Yine de sonuncu yani. Yiyecek yani.
Yusuf diyecek Furkan.
Ben yemeyeceğim.
Ben az yiyeceğim ama Yusuf daha fazla yiyecek.
Evet.
İkinci el yarısını kanka bence sonuncu yesin tek.
Başında ikinci de yiyecek dedim.
Bence de sadece sonuncu yesin.
Aynen. Aynen. İkinci daha izlesin ama.
Evet.
Zaten.
Of.
Yusuf ondan daha fazla yiyeceksin.
Bunun hepsini yiyeceksin.
Evet.
Oha.
<laughs>
Ama sonra ayran içebileceksin sen.
<laughs> Ne yapsam acaba?
Böyle ağzına tıka.
Ya acıdan korksaydık anamızın karnından çıkmazdık.
Tamam. Bitti.
Çiğnemeden gittim biraz.
Yusuf hepsini al kanka.
Böyle oluyor.
Daha da alacaksın.
Lan lavaşım uçuyor.
Hepsini yemeyeyim lan.
Hepsini yiyeceksin.
Oğlum öldüreceksiniz lan.
Ölmezsin ölmezsin.
Yo. Ya ye be, benim ağzım yanmadı.
Dur şunları şöyle bir.
<laughs> Furkan.
Çok sıcak.
Oğlum çok acı. Arkadaşlar gerçekten
Acı acı acı.
Aç ayranını çalkala.
Beyler.
Yusuf'a yardımda bulunuyorum.
Küfür etme lan.
Ya Yusuf. Adam gibi de o.
Hepsi.
Hatta
Yok sen bir tane yem bak böyle biz de yeriz ha.
Oğlum biz niye yemiyoruz? <laughs>
Hadi. Kamera.
hadi görüşmek üzere. Yusuf ağlayacak birazdan. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, beğenmeseniz beğenmeyi ve özellikle Kral Oyunda kanalıma abone olmayı unutmayın.
Diğer lavaşı da yapalım oğlum. Diğer lavaşı yapmayacak mısın?
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.